Herkese merhabalar, ben Yüksel. Umarım hepiniz iyisinizdir. Valorant iki bin yirmi iki yıl sonu etkinlikleri belli oldu ve yeni bir oyun modumuz geliyor. Hani çok ayrıntılı, çok ekstra bir oyun modu değil. Kopya modunun normal derecesiz hali gibi veya tam tersi şekilde derecesizin daha kısa hali gibi düşünebilirsiniz. Yeni oyun modumuz hakkında konuşacağız. Yeni oyun modumuz tam gaz betası olarak adlandırılıyor. Yani beta olacak oyun modu. Yani tam sürümü çıkmayacak bizlere. İngilizce'de de Swift Play olarak adlandırılıyor. yedi Aralık on bir Ocak tarihleri arasında aktif kalacak bu yeni oyun modumuz. Zaten on bir Ocak'ta da yeni kısım güncelle, yeni bölüm güncellemesi geliyor. Bu arada beş nokta on iki yama notları da yayınlandı. Geride bıraktığımız günlerde konuştuğumuz bütün ajan değişiklikleri bu güncellemeyle birlikte yarın Türkiye sunucusuna gelmiş olacak. Fakat harita değişiklikleri buna dahil değil. Buna dikkat edin. Ama bahsettiğimiz o bütün büyük değişiklikler, chamber değişiklikleri bu yedi Aralık'ta, yani yarın gelmiş olacak. E, iki bin yirmi iki anımsama etkinlik bileti bulunuyor. on beş Aralık'ta saat gece üçte başlayacak ve beş Ocak saat üçte sonlanacak. Yani klasik bir etkinlik bileti. İçerisinde görselde de gördüğünüz gibi yirmi radyanit'in bulunduğu, çalı süpürgesi silah uğrunun, fake out spreyi ve ikişer yeni oyuncu ünvanı ve kartının bulunduğu bir etkinlik bileti. Kartları da burada görüyorsunuz. Yani radyanitler dışında beni pek çeken bir etkinlik bileti değil. Ücretsiz olması güzel. Ücretsiz yirmi radyanit puanı alıyor olmak güzel. Bunları ücretsiz olarak alıyor, alıyor olmak güzel. Bu şekilde yaklaşık iki haftalık, iki buçuk haftalık bir etkinlik bileti geliyor. Yine aynı tarihler içerisinde grup takviyesi geliyor. Bu da işte grubunuzdaki kişi sayısı ne kadar artarsa o kadar fazla X P kazanacağınız bir ne denir etkinlik, durum diyebilirim. Hani çok da önemli bir şey değil aslında. İkili gruplarda yüzde sekiz, üçlülerde yüzde on iki, dörtlülerde yüzde on altı ve beşli gruplarda da yüzde yirmi daha fazla X P kazanacaksınız. E, sizin merak ettiğiniz tam gaz betası yeni oyun modu hakkında konuşalım. Az önce de söylediğim gibi yedi Aralık on bir Ocak tarihleri arasında aktif olacak bu oyun modu. Tam gaz olarak adlandırılıyor. beş turu ilk, ilk alanın kazandığı, yarıların dört turdan oluştuğu bir oyun modu. Yani daha kısa bir e, ne denir derecesiz diyebiliriz. Kaz-, kazanma koşulları Spike oyun moduyla aynı diyor. Tek bir Spike bulunuyor. Fakat burada Spike oyun modu dediği yani normal o dereceli ve derecesiz oyun modlarımızdan bahsediyordur diye düşünüyorum. Tur başında kazanılan kredi miktarı sabit. Yani her tur, yani kopya modunun herkesin farklı ajanlar seçtiği hali gibi düşünebilirsiniz. sekiz yüz kredi, iki bin dört yüz kredi, dört bin iki yüz elli, dört bin iki yüz elli kredi alacaksınız. Yani her yarıda dört round bulunacağı için yani roundlar round başında sabit bu kredileri kazanacaksınız. Tabanca turunu kazanınca gelen altı yüz bonus krediyi bundan ayrı tutmuşlar ikinci round için. Yani tabanca roundunu kazanırsanız üç bin krediniz olacak tarzında düşünebilirsiniz. Kopya modundan farklı olarak, olarak silahlar ve krediler sonraki tura aktarılabiliyormuş. Bu güzel olmuş. Tabanca turu kazanılırsa az önce söylediğim gibi altı yüz kredi var. Standart skor bonusu iki yüz kredi, spike yerleştirme bonusu üç yüz kredi. Her turun başında iki ulti yükü veriliyormuş. Uzatmalarda kazanan alır kuralı uygulanıyormuş ve ortalama karşılaşma yaklaşık on beş dakika sürüyormuş. Tam gaz modunun beta testini gerçekleştireceğiz yedi Aralık on bir Ocak tarihleri içerisinde. Hani standart beşe beş derecesiz oyun modu fakat daha kısası. Hani bilmiyorum, beklenen oyun modu bu muydu? Daha farklı şeyler du- duymuştuk. Herm gelecek denmişti. Ona dair çalışmalar vardı. Yetenekli ölüm maçına dair çalışmalar vardı. Hani uzun zamandır herhangi bir oyun modu veya oyun modlarında bir değişiklik görmemiştik. Yani en azından bir şey getiriyor olmaları güzel. Ama bu insanları çok hype'layacak bir şey olduğunu düşünmüyorum. Bunun dışında bir reload etkinliği var on altı Aralık'ta. Bu Amerika'daki yayıncılar vesaire beş ve beş maça çıkacakmış. Hani tarih yaklaşınca çok önemli bir ayrıntılı olursa, o ayrıntısı olursa bunu sizlerle paylaşırım. İyiliği paylaş paketini de buraya eklemişler. Fakat zaten bitmiş bir paket. Gece pazarı geliyor. Bunun haberini vermiştik. sekiz Aralık gece üçte gelecek. beş Ocak saat üçte kaldırılacak. Genel olarak zaten etkinlikler beş Ocak'ta sonlanıyor. Sadece yeni harita, yeni bölüm güncellemesiyle birlikte kaldırılacak. Bununla birlikte Valorant anılarına yıl sonu özel bir etkinliği bulunuyor. beş falan oluşturabiliyordunuz. Bunu Twitter'dan paylaşmıştım zaten. Fakat bu ondan biraz daha farklı bir sistem. Yine bu sayfanın linkini açıklama kısmına veya sabitlediğim yoruma bırakırım. Oradan tıklayıp yıl sonu e, anılarınıza bakabilirsiniz diyeyim. E, genel olarak durum bu şekilde. Önemli olan detaylar bence tam gaz, tam gazın beta, beta sürümü, beta testine katılıyor olmamız ve etkinlik bileti. Yani söyleyecek daha fazla da bir şey yok. Yani gece pazarı da var tabii ki. Söyleyecek daha fazla da bir şey yok. Neler düşünüyorsunuz yıl sonu etkinlikleri hakkında? Düşüncenizi yorumlar kısmında belirtmeyi, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler ve iyi günler. Kendinize iyi bakın.